Basındaki arkadaşlar, tamam mıyız? Değerli basın emekçileri, sevgili il eş başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü toplantımız il eş başkanlar toplantısı 2 günlüktü. Dün kadın il eş başkanlarımızın toplantısıydı. Bugün de karma il eş başkanlar toplantısını alıyoruz. Bildiğiniz gibi bundan 3 ay önce bir süreci, yeni bir dönemi yine il eş başkanlar toplantısıyla başlatmıştık. Daha sonrası merkezi toplantılar ve daha sonra halkla buluşmalar. HDP'liyiz, her yerdeyiz kampanyasıyla başta eş genel başkanlarımız oluşmuş heyetlerle beraber 50'nin üzerinde oluşmuş heyetler, 30'un üzerinde de ilk eş genel başkanlarımızın yerelde halkla buluşma eylem etkinlikleri gerçekleştirildi. Biliyorsunuz 1 Eylül'e kadar planlamıştık. HDP'liyiz, her yerdeyiz. Ama 1 Eylül'den sonra yeni bir dönemi daha başlatıyoruz. Ve bu yeni dönemi başlatırken de il eş başkanlarımızla hem bu 2 aylık kampanyamızı değerlendirmek hem de önümüzdeki 2 ayı yeniden beraber planlamak için sizlerle başlattık. Biz siyasal sürecin değerlendirmesi için eş genel başkanımız Mithat Başkan'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Basının değerli emekçileri, çok sevgili kardeşlerim, bu önemli toplantıya hepiniz hoş geldiniz. Bundan yaklaşık 2 ay önce yeni programımızı uygulamaya başlamıştık. Biz eş başkanlar olarak partinin her kademedeki yöneticileri, parti emekçileri, milletvekillerimiz sahadaydı. Her yerde, her kesimle buluşmaya çalıştık. HDP'liyiz, her yerdeyiz sloganının hakkını vermeye çalıştık. Doğrusunu isterseniz bu konuda kendimizi övmemizin herhangi bir sakıncası yoktur. Çok başarılı bir çalışma dönemi geçirdik. Ve bu çalışma temposunun yoğunluğunun en büyük yükünü ve sorumluluğunu siz sevgili eş başkanlarımız ve il ilçe yöneticilerimiz omuzladılar. Hepinize bu açıdan partimiz adına, yönetim adına, eş başkanlar adına teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Sağ olun, var olun değerli kardeşlerim. Evet, sahaya çıkarken belli hedeflerimiz vardı. HDP'nin yeni dönemde nasıl bir yol izleyeceğine dair bizi dahil etmeyen tartışmaları her kesim, her platformda yürütüyor. Bizim asıl zeminimiz halktır. Biz de halkımızla tartışmak, halkımızla istişare etmek ve onların görüşlerini, önerilerini almak için yola çıktık. Gördük ki halkımız HDP'ye yönelik bütün insafsız baskılara rağmen partisine inançla, kararlılıkla sahip çıkıyor. Moral yüksek, kararlılık sağlam. Bu da bizim siyasi gücümüzün, değişim idealimizin, hedeflerimize yürümemizin en güçlü kaynağıdır. Biz moralimizi de, inancımızı da halkın bu desteğinden ve cesaretinden alıyoruz. Her gün yeni operasyonlarla uyandığımız böyle bir dönemde il ve ilçe teşkilatlarımız dimdik ayakta.
HDP sizin emekleriniz sayesinde dimdik ayakta. Yani umut ve cesaret dimdik ayakta. Bunu görmek bizleri fazlasıyla mutlu etti. Daha da fazla çalışmaya mecbur olduğumuzu bir kez daha gösterdi. Bize moral verdiği kadar sorumluluk da yükledi. Şimdi daha fazla çalışma zamanı, şimdi daha güçlü yürüme zamanı ve şimdi daha da büyüme zamanı. Önümüzdeki dönemde neler yapacağımızı tartışırken 3 ana başlık belirlemiştik. Bunlardan biri ülkenin temel sorunlarına yaklaşım. İkincisi acil meselelerine çözüm önerileri. Üçüncüsü özel gündemlere dair tutum. İşte meydanlarda halkımızın sesini dinleyerek, salonlarda sivil toplum örgütlerinin temsilcileriyle istişare ederek, her mekanda bulduğumuz her fırsatta akil insanlarımızla, seydalarımızla konuşarak, onların irfanından ve hikmetinden faydalanarak bu başlıklarla ilgili veriler topladık. Şimdi bunları kurullarımızda tartışmak ve kararlara dönüştürmek zamanı. İlk olarak bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Çünkü esas olarak sahayı sizler yaşıyorsunuz ve biz de sizlerle sahaya inebiliyoruz. O nedenle ilk değerlendirme toplantımızı il eş başkanlarımızla yapıyoruz. Dün kadın il eş başkanlarımız toplandı. Bugün karma toplantımızı gerçekleştiriyoruz. HDP'nin varoluş amacı yeni yaşamı inşa etmektir. Evet, yola bu sloganla çıkmıştı HDP. Biz yeni yaşamı inşa etme hedefine yürüyeceğiz demiştik. Yeni yaşamın ne olduğunu farklı vesilelerle, farklı bakış açılarıyla ve başlıklarla anlatmaya çalışıyoruz. Yeni yaşamı inşa konusunda bugüne kadar aldığımız mesafenin hiç de az olmadığına hepinizin ve hepimizin inanması gerekiyor. Bunu şimdi toplumun tüm kesimlerine daha açık, anlaşılır bir şekilde aktarma görevi de yine bizlerindir.
Önümüzde temel sorunlar var. Bu sorunların başında Kürt meselesi geliyor. Kürt meselesine demokratik çözüm yine HDP'nin varoluş hedefidir. Kürt meselesine demokratik çözüm aynı zamanda bu ülkenin demokrasi sorununa, yoksulluk sorununa, ekoloji, kadın, gençlik sorununa çözümle bütünleşmiştir. Ancak bunların hepsini bir arada ele aldığımızda yeni yaşam yolunda daha sağlam ilerleme imkanımız olur. Bu nedenle önümüzdeki dönem bu sorunların tümüne dair yaklaşımımızı, temel bakışımızı daha da somutlaştırarak toplumun tümüyle paylaşacağız. Yine acil meseleler var. Bu acil meselelerin ülkenin yangın yerine dönmüş olmasıyla açıklanabileceğini görüyoruz. Evet, halkın sofrası yanıyor. Ormanlar yanıyor. Dereler taşıyor, kentler yok oluyor. Milyonlarca canlı ormanlardaki yangınlarla birlikte yok oluyor. İnsanlarımızın canı gidiyor ayrıca. Ve tabii her alanda yürütülen savaş politikaları. Bunlar hepsi bu yangın yerinin, yangın yerine dönmüş ülkedeki sorunların temel kaynağıdır. İşte biz bu acil sorunlara da çözüm önerilerimizi bu toplantıyla başlayarak somutlaştırmaya çalışacağız. Özel gündemler var. Bu özel gündemlerin başında seçimler geliyor biliyorsunuz. HDP'nin seçimlerde ne yapacağı merak ediliyor, konuşuluyor. Bizim seçimlerle ilgili tutumumuzun temelinde yeni bir başlangıç yapma hedefi yatıyor. Biz seçimleri önemsiyoruz elbette. Bu seçimlerin ülkenin geleceği açısından çok önemli bir rol oynayacağını, bir etki yaratacağını da biliyoruz. Sahadaki buluşmalarımızdan şunu büyük bir memnuniyetle gördük. Bizim halkımız seçim ne zaman yapılırsa yapılsın, seçim hangi şartlar altında gerçekleştirilirse gerçekleştirilsin, buna hazırdır. Kapatma davası bizim gündemimizde bu açıdan yoktur. Yani kapatma davasının siyasi gücümüzü Türkiye'nin geleceğini belirleme konusunda kullanmamıza engel olması söz konusu değil. Yine gördük ki halkımız Her türlü imkanı kullanarak HDP'nin siyasi gücünü ülkenin geleceğini belirleme noktasına kullanacağına tamamen güveniyorum. Bu güveni boşa çıkarmayacağız. Bundan sonra diğer kurullarımızla peyderpey toplantılar yapacağız. Parti meclisimizi, kadın meclisimizi toplayacağız. Elbette Merkez Yürütme Kurulu toplantımız olacak. Elbette meclis grubuyla da bir araya geleceğiz. Böylece istişareleri tamamlayıp kararlarımızı bu başlıklarla ilgili temel yaklaşımımızı bir metne dökeceğiz. Bir deklarasyon yayınlayacağız. Bu söylediğim üç başlıkla ilgili temel yaklaşımımızı içeren önerilerimizi, deyim yerindeyse yol haritamızı ortaya koyan deklarasyonu Eylül ayı içinde tamamlayıp halkımızla paylaşacağız. Değerli arkadaşlarım, bu seçimler elbette önemlidir. HDP'nin siyasi olarak kilit güç olduğunun farkındayız. Sadece biz değil, herkes bunun farkında. Biz bu seçimleri ülkeye, ülkenin halklarına, topluma kazandırmanın bir önemli imkanı olarak değerlendiriyoruz. Evet, iktidara kaybettirme hedefimiz devam ediyor. Ama artık sadece kaybettirme değil, kazanma hedefini de herkesin önüne açık ve net bir şekilde koyması gerekiyor. Yani biz seçimlerde hem tüm ülkeye, tüm topluma, tüm halklara, özel olarak Kürt halkına kazandıracak yolları inşa edeceğiz. Bunu sizden aldığımız fikir ve destekle mutlaka da başaracağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Seçimleri yeni yaşama giden yolda bir vesile, yeni bir başlangıç yapmak için büyük bir imkan olarak değerlendiriyoruz. Yeni başlangıç gerçek demokrasi ve sağlam barışla ancak mümkündür.
Gerçek demokrasi, evet, güçlendirilmiş parlamenter sistemi içeriyor. Evet, katılımcılığı güçlendirmeyi, denetim mekanizmalarını sağlamlaştırmayı gerektiriyor. Ama gerçek demokrasi aynı zamanda işleyen bir güvenceli yerel demokrasiyi de gerektiriyor. Buna bütün ülkenin ihtiyacı vardır. Bunu da yine bu seçimler vesilesiyle yeni başlangıcın en önemli başlıklarından biri olarak görüyoruz. Sadece kaybettirmek yetmez diyoruz. Pek çok yorumcuya bakarsanız iktidar zaten kaybediyor. Eriyor. Doğrudur. Anketler bunu gösteriyor, saha bunu gösteriyor. Ama hiçbir iktidar hele böylesine otoriterleşmiş, baskıyı, talanı, rantı böylesine yaygınlaştırıp derinleştirmiş bir iktidar sadece seyredilerek gitmez. Yani bu iktidarın oylarının düşüyor olması bizim durup seyrederek bu iktidara kaybettireceğimiz anlamına gelmemeli. İktidara kaybettirebilmek için topluma muhalefet olarak, bütün toplumsal siyasal muhalefet güçleri olarak güçlü bir ufuk, sağlam bir gelecek vaadi sunmamız da mümkün. Bunun da temeli sevgili kardeşlerim, iktidarı ayakta tutan temel politikalara karşı cesur adımlar ve cesur öneriler ortaya koymaktır. Değişim, yeni başlangıç o kadar kolay değil. Evet, cesaret ister, dirayet ister, risk almak gerektirir. Eğer muhalefet olarak Türkiye'nin bütün muhalefeti, burada muhalefet dediğimiz zaman yandaşması sürekli sanki Millet İttifakı'na hitap ediyormuşuz gibi çarpıtıyor. Hayır, biz Türkiye'de bu düzenden ve iktidardan rahatsız olan herkesi muhatap alarak konuşuyoruz. Yani muhalefet dediğimiz zaman mevcuttan canı yanan, mevcut iktidardan ve bu iktidarın temelini oluşturan düzenden acı çeken bütün kesimleri kastediyoruz.
Bütün bu kesimlerin bir araya geleceği yolları inşa etmeye çalışıyoruz. Bunun adına Demokrasi İttifakı dedik. Demokrasi İttifakı ancak toplumun en geniş kesimlerini kapsamakla anlam kazanabilir. İşte bu dönemde kazanmanın yolu da, ülkeye kazandırmanın yolu da, yeni bir başlangıç yapmanın yolu da tam buradan geçiyor. Bu yolda yürüyebilmek için herkesin cesaretli olması gerekiyor. Cesarete her zamankinden fazla ihtiyaç var. Değişim kolay bir şey değildir. Yeniyi başlatmak kolay değildir. Risk almadan bu yolda yürümek de mümkün değildir. HDP zaten her türlü riski ve bedeli göze alarak yeni başlangıç için yoluna şaşmadan devam ediyor. Bedeller ödüyoruz. Her gün dediğim gibi yeni gözaltılar ve binlerce arkadaşımızın, yoldaşımızın rehin tutulduğu, siyasi rehin olarak tutulduğu bir baskı düzenine karşı kararlılığımızdan en ufak bir taviz vermeden, hedeflerimizden şaşmadan mücadeleyi yürütüyoruz. Bu ülkeye, bu ülkenin halklarına, kadınlarına, emekçilerine, gençlerine vaat edeceğimiz en tutkulu hedef barışı birlikte inşa etmek. İktidarın varoluşunu dayandırdığı savaş, ayrıştırma, düşmanlaştırma, kamplaştırma, nefret, ırkçılık politikalarının karşısına evet, halkların eşit ortak yaşamını, gerçek demokrasiyi ve sağlam barışı koyarak yürümek zorundayız. Eğer bunu başarırsak emin olun şu anketlerde ortaya çıkan sonuçların çok ötesine giden bir halk kazanımı ortaya çıkacaktır. Bu yolu bıkmadan, usanmadan inşa etmeye devam edeceğimizi bir kez daha vurgulayalım ve Türkiye'nin bütün mağdurlarına, bütün mazlumlarına, bütün yoksullarına, adalet, demokrasi, barış içinde eşit yaşam arzulayan her kesimine bu yolun inşasında sorumluluk alma çağrısı yapıyoruz.
Sadece iktidarı değiştirmeyi hedefleyen bir stratejinin yeterli olmayacağını da her fırsatta vurguluyoruz. Bugünkü iktidarı, buna benzer iktidarları yaratan ve sürekli üreten bir düzen var. Bu düzen 1996'da Susurluk'ta su yüzüne vurdu, patladı adeta. Bir suç imparatorluğu yaratmıştı. Sonra yeni iktidarlar geldi. Bir süre belki o patlamanın enkazını toparlamayı denediklerini göstermeye çalıştılar. Yani sanki toparlıyormuş gibi yaptılar ama gördük ki 2015'te bu düzen çok daha beter bir biçimde varlığını sürdürüyor. 1999 depreminde sadece on binlerce bina yıkılmadı. Sadece şehirler çökmedi. Sistem de çöktü. O çöküşte her kesimin canla başla dayanışmayı nasıl ördüğünü gördük ama o dayanışmadan güçlü bir yeni siyasi alternatif üretmeyi başaramadı muhalefet, toplumsal muhalefet. Şimdi ormanlar yanıyor, ormanları söndürecek uçaklar yok ve bunun sebebini hepimiz çok iyi biliyoruz. Çünkü halkın kaynakları savaşa, saraya, ranta, yandaşa gidiyor. Bizim devletçi bir yenilenmeye değil, halkçı bir yönetim inşa etmeye ihtiyacımız var. HDP, halkçı yönetimin inşasında temel güç olarak her türlü görevi ve sorumluluğu üstlenmeye hazırdır. Evet, devletçi restorasyon değil, halkçı yönetim istiyoruz. Bu seçimler de bunun için bir imkandır. HDP olmadan halkçı bir yönetimin kurulma şansı, imkanı olmadığını da aklı başında herkes görüyor. İşte biz bu yeni dönemde yeni başlangıcı Türkiye'nin yönetimine ortak olarak gerçekleştirmek istiyoruz.
Başta Kürt halkı olmak üzere temsil ettiğimiz halkların ortak iradesiyle Türkiye'de yeni başlangıcın kurucu aktörü, kurucu gücü olma kararlılığındayız. Bu hedefimiz her seferinde bir adım daha ileriye gidiyor, bir adım daha somutlaşıyor. Bunu başaracağımıza dair hiçbir şüphemiz yok. Eylül ayı içinde açıklayacağımız deklarasyonla öyle temelsiz spekülasyonlara, dedikodu niteliğinin ötesine geçmeyen siyasi polemiklere nokta koyacağız. Göstereceğimiz hedef yeni bir başlangıç hedefidir. Yeni başlangıç içinde barış olmazsa olmazdır. Kapsamlı ve güçlü bir demokrasi olmazsa olmazdır. Adalet olmazsa olmazdır. İşte bununla ilgili genel yaklaşımımızı bu deklarasyonda bütün kesimlerin değerlendirmesine sunacağız. Değişimde etkili olacak her çevreye, sorunların çözümünde rol oynayabilecek her aktöre çağrılarımız olacak. Bazen soruyorlar ne diyeceksiniz diye. Bunun cevabı açık değerli arkadaşlarım. Daha istişarelerimiz bitmedi. Biz bunu oturup parti genel merkezinde belirleyecek değiliz dedik. Önce sokakta halkla istişare edeceğiz dedik. Sonra buradan aldıklarımızı kurullarımızda değerlendireceğiz dedik. Değişim cesaret ister. Şimdi yeni başlangıç zamanıdır. Ve söz uzadığında en iyi yol, evet, sözü en iyi kullananlara atıf yapmaktır. Bunlardan biri de Mevlana'dır. Mevlana'nın bir şiirinin sadece son dizelerini okuyarak konuşmayı bitireceğim ve sözleri size bırakacağız. Gitti cancağızım, ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Yeni bir başlangıç, gerçek güçlü demokrasi, sağlam barış, eşit ortak yaşam. İşte buraya doğru hep birlikte yürüyoruz. Başaracağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın. Hepinize sevgilerimi, en yürekten selamlarımı bütün halkımıza iletiyorum.